Evet arkadaşlar, Bulgaristan sınırına yaklaştık. Size buralarını da göstermek istiyorum. beş Ocak iki bin yirmi beş dönüş. Ee, görün, bilgilenin. Burada vinyet kontrolü yapıyor sol taraftaki araba. Vinyetiniz yoksa burada cezayı yersiniz. Şimdi inşallah çabucacık geçeriz de güzelce de yol alırız. Hangine dursam? Hangine dursam? Şunun arkasına durayım.
Tamam da.
Evet arkadaşlar, aşağı yukarı bir otuz beş dakikada Bulgaristan'dan çıktım. Şimdi ileriden Sırbistan'a, tekrar söylüyorum, inşallah çabuk bir şekilde gireriz. Ben hangi sıraya durarsam durayım o sıra zaten yavaş gidiyor. Arkadaşlar, Sırbistan giriş biraz bekletti. Önümde aşağı yukarı on iki, on üç belki on dört araba vardı. Ama bir saati geçti, bekliyorum. Şimdi bu önümdeki araba Bulgar plakalı. İki kişi var galiba arabanın içinde, pasaportları verdi. Ne bileyim, bazı araba bir dakika bekliyor, bazısı yedi sekiz dakika bekliyor. Neden kaynaklanıyor tabii ben bir şey diyemem. Şimdi memur beyin günahını da almayayım. Sistemler mi yavaş çalışıyor bilmiyorum. Bakalım şimdi burada pasaport kontrolünden sonra merak ediyorum. Gümrük kontrolü olacak mı? Bulgar çıkış kontrol etmedi. Girişte kontrol ettiler. Oranın videosunu yaptım, bakabilirsiniz. Hatta beni kenara çekti. Ama e, iki dakika bile bakmadı. Hadi git dedi. Sigara sordu. Bakın şimdi bunun işi çabuk bitti nedense. Bir dakikada bitti. Evet. Bu işi de hallettik arkadaşlar. Sırbistan'a girdik. Bagaj kontrolü yok. Şimdi burada herhangi bir şeye ihtiyacınız varsa satın alabilirsiniz. Türkiye'nin büfe. Sırbistan'da gişeler var. Vinyet lazım değil. Evet, ben hemen bu videomu yüklüyorum ve yola devam.